Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kasırga ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ın gizemlerine bakacağız. Evet. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar. Koro meyvesinin gizemini biliyor musunuz? Koro meyvesi sayesinde istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Bakın. Böyle. Daha doğrusu istediğiniz yere ışınlanamıyorsunuz. Kendisi böyle istediği yere ışınlanıyor. ışınlıyor. O zaman bir sonraki gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu gizemimiz çok güzel bir gizem. Ee, şimdi size göstereceğim. Bir, iki. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Önlerine camı yerleştiriyoruz. Ve hazır mıyız? Puat puat. Dun dun dun. E, neden olmadı? Evet, fail. Piş. Nasıl olmadı ya? Bir daha deneyeceğim. O olması lazım. Oluyordu. Belki de arkasına bir şey koymadım diyedir. Şöyle. Önlerine cam koyuyoruz. Ve boom. Boom. Evet, şimdi oldu. İşte arkadaşlar, göstermek istediğim böyleydi. Gördüğünüz gibi zırhınız güvende. Haydi ikinci gizeme geçelim. Evet arkadaşlar, uyandırıcının mavi koyundan nefret ettiğini biliyor muydunuz? Bence bilmiyordunuz şimdi. Mavi boyayı alıyorsunuz elinize. Evet, mavi boyayı bulabilirsem. Heh, şuradan açık mavi boya. Bir de uyandırıcıyı alıyorsunuz. Nerede uyandırıcı? Heh. Şimdi koyunu maviye boyayın. Koyun uyandırıcı. Ana. Ee, hiçbir şey olmadı. Dur ya. Ev olması lazım. Kapalı mavi deneyelim.
Aha oldu. Gördünüz mü? Oldu. Durun. Şimdi bir daha maviye boyayacağım. Boyadım. Koydum. Ve boom. Evet, bu hilemizde, daha doğrusu gizemimiz başarılı. Bir sonraki gizeme geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam yüz blok saman. Ve şimdi bu hilemiz bu ara yüz bloktan dur. Böyle aşağı atlayacağız. Bakalım canımız gidecek mi? Şimdi hemen yaratıcı modun. Evet, gördüğünüz gibi hayatta kalma modundayım. Ve atlıyorum. Bakın bu hile, bu gizemimiz çalışıyor mu? Aa, ölmedim. Lan halim. Gördünüz mü? Ölmedim. Evet, şimdi bir sonraki gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yeni gizemimize başlıyoruz. Bu da tilkinin envanteri adlı bir gizemimiz. Şimdi şuradan hemen tilki yumurtası alacağım. Arı, vahşi kedi, papağan, tavşan, lama, at, eşek, katır, iskelet, zombi, at. Heh, bulduk. Ee, bir de elmas kılıç alalım. Netherite kılıç. Bir de koyun. Heh, koyun. Şimdi aman. Şöyle gece. Şurayı yapayım, geliyor. Evet arkadaşlar, hazır mıyız şimdi? Tilkimizi koyduk. Koyunu da koyduk. Tilki saldırsana be koyuna. Evet, tilki koyuna saldırmıyor. Neden acaba? Aa doğru. Bunu öldür. Ana bakın, et aldılar, gördünüz mü? Et aldılar. Şimdi tavşanı kovalamıyor. Bakın tavşanı da yediler. Bunlar ne aç gözlü hayvanlar. Buraya tavuk kullanacaktık. Şimdi Evet. Şimdi tilkimizi koyuyoruz. Tavuğumuzu da koyuyoruz. Yazsana ya. Ver bakayım onu. Gördüğünüz gibi tilki saldırıyor. Heh, saldırı tilki. Şunları alayım. Şimdi ona netherite kılıç veriyorum. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi kılıcı aldı. Senin şimdi tavuk koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi kılıçla tek attı. Bu gizemimiz de böyleydi. Şimdi öbür gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu bizim son gizemimiz olacak. Ejderha nasıl çağrılır? Evet. Şimdi şuradan neydi? Execute yazıyorsunuz. Execute T Dragon. Alt çizgi değil ya. Şöyle deneyelim. Dragon. Evet arkadaşlar, öğrendim de geldim. Summon Ender alttan çizgi Dragon yazarak alın size ejderha. Son gizemimize geçelim arkadaşlar. Evet, son gizemimiz ise başka bir canlıyı çağıracağız. Summon yazıyoruz. Böyle yapıyoruz. Alt çizgi tabii ki her zaman gibi. Evet arkadaşlar, buradaki gizemimizi size Wither'ı çağıracağım. Wither. Belki bilenleriniz yoktur. Üç kapılı bir S kendisi. Summon Wither. Yazıyoruz. Alın size Wither. Şimdi birazdan canlanacak. Alın size Wither. Alın size Wither. Bir de Herobrine'i canlandırmayı deneyelim. Herobrine. Yok. O zaman bir de Wither nasıl yapılır size onu göstereyim. Şimdi ruh toprağı alıyoruz. Daha doğrusu ruh kumu. Sonra iskelet kafası. İşte böyle Wither bakalım yapılıyor muymuş? Vallahi böyle de oluyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, daha fazla böyle Minecraft gizemleri gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden on beş like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.